Ey Regaip gecesinde kalpleri tövbe ile yenileyen Rabbimiz! Mübarek üç ayların başladığını haber veren kutlu zaman dilimi Regaip Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Manevi mevsim üç aylara bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Ey karşılıksız bolca veren, sonu gelmeyen bağışların sahibi olan Rabbimiz! Bu mübarek cuma gecesinde, şu Recep'in ilk cuma gecesi olan meleklerin Regaip gecesinde yüce dergahına geldik. Dergâh-ı izzetine ellerimizi açtık. Efendimiz hürmetine, sevgili ayın Recep-i Şerif hürmetine, ilahi feyzine, ilahi affına, ilahi rızana nail eyle. Abid, zahid, salih ve sevdiğin kullarının arasına kaydeyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle. Günahlarımızı af ve mağfiret eyle. Tövbelerimizi kabul eyle. Ey tövbenin kapısını Regaip gecesinde hiç kapatmayan Rabbimiz! Bu gecede tevbe ile huzurundayız. Yanlışlarımız çok, doğrularımız eksik ama sen samimi bir dönüşü asla geri çevirmezsin. Bu gecede tövbemizi sözden çıkar, hayatımıza indir. Aynı hayata geri dönmekten bizi muhafaza eyle. Kalbimize yanlıştan soğuyan, doğruya ısınan bir bilinç ver. Tövbemiz bizi sana biraz daha yaklaştırsın. Ey Regaip gecesinde kulunu umuda yeniden doğuran Rabbimiz! Umudu kulunun kalbinde diri tutan sensin. Regaip gecesinde de yorulmuş umutlarımızla sana geldik. Umutlarımızı yeniden doğur. Bizi umutsuzluğa iten her düşünceden kalbimizi arındır. Umutla beklemeyi, umutla dua etmeyi, umutla teslim olmayı öğret. Ey Regaip gecesinde kulunu affıyla uğurlayan Rabbimiz! Bu gecede geçmişimizin yükünü hafiflet, bizi bağışlanmış kullarının arasına kat. Bu gecenin bereketi kalbimizde iz bıraksın. Affın sadece bu geceye değil, ömrümüze yayılsın. Bizi Regaip gecesinden affedilmiş, hafiflemiş kulların olarak çıkar. Ey Regaip gecesinde kalpleri nura doyuran Rabbimiz!
Nuru dilediğine kalbe indiren sensin. Regaip gecesinde kalplerimizin kararan köşeleriyle sana geldik. Bildiğimiz karanlıklar var, bir de farkında olmadıklarımız. Bu gecede kalbimizi nurunla doyur. Zihnimizi bulandıran düşünceleri dağıt. Yanlışı güzel gösteren vesveselerden bizi koru. Hak ile batılı ayıracak bir feraset ver. Nurunla aydınlanan bir kalp karanlıkta yolunu asla şaşırmaz. Bu gecede kalbimize bir iç aydınlığı yerleştir. Regaip gecesinden sonra bakışlarımız daha berrak, yönümüz daha net olsun. Ey Regaip gecesinde kulunu güvenle sarıp sarmalayan Rabbimiz! Güven duygusunun gerçek sahibi sensin. Endişelerimizle sana sığınıyoruz. Geleceğin bilinmezliği, geçmişin pişmanlıkları kalbimizi sıkıştırıyor oluyor. Ama sen zamanın tamamına hakimsin. Ey Rabbimiz, bu gecede kalbimize güven indir. Korkuyla değil, teslimiyetle yaşamayı öğret. Başımıza gelmeyenlerin endişesiyle yıprananlardan değil, sana güvenerek sakin kalanlardan eyle bizi. Ey Regaip gecesinde kalpleri şefkatle eğiten Rabbimiz! Şefkati kullarına örnek kılan sensin. Regaip gecesinde kalplerimizi şefkatle erit. Sertleşen yerlerimiz var kalbimizde. Çabuk kırılan, çabuk yargılanan yanlarımız. Bu gecede kalbimizi yumuşat. Bizi acıyı inkar edenlerden değil, acıyı anlayanlardan eyle. Şefkati zayıflık sanmaktan kalbimizi koru. Regaip gecesinden sonra da sözümüz daha incelikli, halimiz daha merhametli olsun. Manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Regaip kandilinde bu mübarek gecenin bereketinden, feyzinden istifade eden ve ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Allah'ım hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Amin.